Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Kahramanmaraş merkezi depremlerde can kaybı 35 bini aştı. Depremin 9. günde neler oluyor? Bugün önemli gelişmeleri neler? Son güncel detayları sizlere aktaracağım. Deprem nedeniyle ara verilerek işlemlere kapatılan Borsa İstanbul bugün açıldı. Yeni tedbirler neler? Borsanın güncel durumundan bahsedeceğim. Dün gerçekleşen kabine toplantısında alınan kararlara değineceğiz. Hazine ve Maliye Bakanlığı yılın ilk merkezi yönetim bütçesini açıkladı. Tarım üretici enflasyonu yeni yılda artışını sürdürdü. Detayları paylaşacağım. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Kahramanmaraş merkezi depremlerinin ardından tam olarak 9 gün geçti. Son açıklamaya göre 35.418 kişinin hayatını kaybettiği yönünde bilgiler alındı. Erdoğan, yaralılarımızın 13.208'i halen hastanelerde tedavi altında diyerek ekledi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca 14 Şubat saat 22 itibariyle deprem bölgesinde 272.305 kişi tahliye edildi. Deprem bölgesinde artçı depremler hala daha devam etmekte. Depremden etkilenen konutların %51.6'sının sigortasız olduğu tespit edildi. 10 ili etkileyen büyük depremlerin ardından refakatçisi olmayan 1396 çocuktan 1114'ün kimlikleri belirlendi. Kimliği belirlenmiş olan 508 çocuğun ailelerine teslim edildiği bilgisine yer verildiği açıklamada kimliği tespit edilemeyen 282 çocuğun bulunduğu bildirildi. Ayrıca açıklamada refakatçisi olmayan 1396 çocuktan 721'inin tedavisinin devam ettiği belirtildi. Deprem bölgesinde 3234 personel ile vatandaşa psikososyal destek sağlandığı bilgisine yer verilmişti. Ticaret Bakanlığı barınma ihtiyacının acilen giderilmesi için konteyner ev ve prefabrik yapı ihracatını 3 ay yasakladı. Prefabrik yapı ve konteynerlerde KDV %1'e indirildi. Bazı medya kaynaklarına yer verilen delil toplamadan enkazın kaldırıldığına dair iddialar yer almıştı. Adalet Bakanlığı deprem bölgesinde bilirkişi çalışması ve numune alma işlemlerinin Cumhuriyet Başsavcılıkları nezaretinde etkin ve hızlı bir şekilde sürdürüldüğünü, bilirkişi incelemesi yapıldıktan sonra enkazların kaldırıldığını bildirdi. Bilirkişi incelemesi ve numune alma işlemlerinde inşaat mühendisi, mimar, jeoloji mühendisi ve karaç örneği alımı için yaklaşık 600 uzman görevlendirildiği aktarıldı. Bakan Kurum, şu ana kadarki tespitlerimize göre acil yıkılması gereken 50.576 bina var. 279.655 bina az hasarlı veya hasarsız. Acil yıkılması gerekenleri hızla yıkıp güvenli konutlar yapacağız dedi. 10 ilde uygulanan ohal kapsamında kamu personeline ilişkin alınan yeni tedbirler resmi gazetede yayımlandı. Geçici görevlendirilen kamu personellerinin özlük haklarının devam ettiği, geçici görev süresince terfi ve emeklilikte hesaba katılacağı da kaydedildi. Yayımlanan kararnameye göre akademik ünvanların kazanılması için gerekli şartlar saklı olduğu iletildi. Deprem nedeniyle ara verilerek işlemleri kapatılan Borsa İstanbul bugün işlemlere başladı. Sert kayıpların ardından durdurulan borsa işlemleri sonucunda tepkiler yükselmiş ve depremzedelerin kayıplarına dikkat çekilmişti.
BIST 100 2 günlük süreçte %10'dan fazla değer kaybetmişti. 8 Şubat'ta 4505 puan seviyelerine inmişti. Endeks bugünkü işlemlere %5.86 yükselişle 4796 puandan başladı. 2023 yılında genel anlamda negatif bir performans sergileyen borsa, Türkiye'nin seferber olduğu, binlerce kaybın verildiği deprem felaketinden de oldukça olumsuz etkilendi. Depremden sonraki ilk iki gün depremzede yatırımcılar borsada toplam 5.4 milyar lira kayıp yaşadı. Konuya ilişkin işlemlerin iptal edilmesi için hem uzmanlar hem de siyasiler çağrılar yapmıştı. Bugün açılış yapan borsada BIST 100 endeksi 441 puan arttı. Günlük bazda %10'a yakın artan endeks 4946 puana kadar ulaştı. Sektör endekslerinin tamamının pozitifi gösterdiği gün en çok artan %9.91 ile banka ve madencilik endeksi oldu. Holding ve yatırım endeksi %9.5 yükseldi. Sektör endekslerinin büyük bir çoğunluğu %9'un üzerine kazanç gösterdi. Uzmanlar açılıştaki performansın oldukça iyimser olduğunu ancak pozitif hareketliliğin önümüzdeki günler içinde de devam edebileceğini söylediler. 400 puandan fazla değer kazanan endeks kayıplarını silmeye çalışıyor diyebiliriz. Türkiye Varlık Fonu'nun fiyat istikrarı fonu mekanizmasıyla borsada ciddi oynaklıklar olduğunda hisse alımı gerçekleştirileceğini açıklamıştı. Ayrıca spk ve Borsa İstanbul'da işleyişi etkileyecek oldukça önemli kritik kararlar aldılar. spk temerrüt durumlar, risk oranları gibi konularda değişikliğe gitmişti. Ayrıca şirketlere geri alım yapmaları için de kolaylıklar sağlanmıştı. Alınan tedbirlerin TL varlıklara ilgiyi artırması beklenirken geri alım programı açıklayan şirket hisselerinde hareketliliği takip edeceği kaydedildi. Borsanın kapalı olduğu süre içerisinde Borsa İstanbul ve spk tarafından bir takım önlemler alındı. spk ise depremzede yatırımcılar için aldığı bir dizi önlemleri duyurmuştu. Endeksteki sert yükseliş alınan bu önlemlerin ardından gerçekleşiyor. Açılış seansında emir iptali, fiyat kötüleştirme ve miktar azaltımına izin verilmeyecek. Ayrıca pay piyasasında emir işlem oranı 15'e 1'den 5'e 1'e düşürülecek ve eşik değer aşım ücreti 0.3 kuruştan 0.25 kuruşa yükseltilecek. VİOP'ta pay ve endeks türev pazarlarında yer alan sözleşmelerde bekleyen iptale kadar geçerli ve tarihli emirler borsa tarafından iptal edilecektir. Borsa İstanbul grubu da afad ile koordinasyon halinde deprem bölgelerine gerekli olan talepler doğrultusunda 5 tırlık yardımın ulaştırıldığını aktardı. Ayrıca Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler de desteklerde bulundular. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği depremlerin ardından piyasalarda sağlıklı fiyat oluşumunun sağlanması için ekonomi yönetimi tarafından alınan uygulamaların piyasaları desteklediğini açıkladı. Ekonomi yönetimi vatandaşların borsadan çıkıp dövize yönelmemeleri için her türlü tedbir ve önlemi aldı. Konuya yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre cari açıkta artışın önlenmesi için altın ithalatına geçici durdurma kararı alındı. Artan enflasyondan ve döviz kurlarındaki dalgalanma Türkiye'nin son yıllarda altın ithalatında büyük bir artışı beraberinde getirmişti. İthalatı yapılan yüksek miktardaki külçe altın nedeniyle geçen yıl 48.8 milyar dolarlık cari işlem açığı verildi.
Dün ekonomi yönetimi tarafından piyasalarda güvenin sağlanması adına pek çok yeni karar alındı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası depremzedeler için menkul kıymet ve zorunlu karşılıklara ilişkin yeni düzenlemeleri duyurmuştu. SPK tarafından ise depremin piyasalar üzerinde olumsuz etkilerinin minimuma indirilmesi amacıyla belirli önlemler alındı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın BIST'te işlem gören şirketlerin hisse geri alımlarını arttırmak için vergi muafiyeti sağlamayı planladığı bildirildi. Bu kapsamda borsadaki şirketlerin halihazırda %15 olan stopaj vergisini ödemeden hisselerini geri almaları mümkün olacak. Ereğli, Biotrend, Koza Altın, İş Yatırım, Orçay, Pasifik GYO, Seyitler Kimya, Halkbank, Şekerbank, Rubenis Tekstil, Katmerciler hisse geri alım programı başlatmaya karar veren şirketler arasında yer alıyor. Tüpraş %600 oranında ve Otokar %400 oranında bedelsiz sermaye artırımı kararı aldığını sizlerle paylaşalım. Dün gerçekleşen kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında bazı başlıklara yer verdi. Bunları aktaracağım. Bankacılık sektörümüz 2022 karlarının belli bir oranını şu an itibariyle 50 milyar lira civarında deprem bölgesine bağışlayacaktır. Yurt içinde ve yurt dışında AFAD'a yapılan yardımlarla ilgili tutar 8.3 milyar liraya bulan yardımların tamamı deprem bölgesi için kullanıyoruz. Yıkılan binaların %98'i 1999 yılından önce yapılmıştır. Depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarına acil ihtiyaçları için 100 bin lira nakdi yardımda bulunulacak. Mart başı itibariyle 30 bin konutun inşasına hemen başlanılacak. Bu konutların fay hatlarından uzağa inşa edileceği ve tüm konutların yapımına geçileceği tahmin ediliyor. Bir yıl içinde deprem bölgesinin tamamındaki konut ihtiyacını çözecek sayıda kaliteli ve güvenli konut inşa yapılması tamamlanacak. Yaklaşık 250 bin kamu görevlisinin deprem bölgesindeki çalışmalarda yer aldığını biliyoruz. Deprem bölgesinde enkaz haline gelen 19 bini aşkın binadan 15 binin müdahalesi tamamlandı. Bölgedeki işletmelere yönelik ilave kredi garanti fonu kefaletli kaynaklar hazırlanmıştır. Bir diğer konu olan vergi ertelemelerinden bankacılık düzenlemelerine kadar pek çok unsuru içeren mücbir sebep halinden yaklaşık 638 bin mükellefimiz yararlanacaktır şeklinde eklendi. Katar'dan yola çıkmaya başlayan 10 bin konteyner ülke içinden ve dışından yapacağımız takviyelerle ihtiyaç sahiplerinin hizmetine verilecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgelerinde kurulan çadır sayısının 175 bini, konteyner sayısının ise 5400'ü geçtiğini bildirdi. Çiftçi kayıt sistemine yapılan başvuruların 8 Mayıs'a kadar uzatıldığını ve bölgedeki çiftçilerin 8.3 milyar liralık destekleme ödemesinin ön alarak hızla yapıldığı bildirildi. Gelelim Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı bütçeye. 2023 yılının ilk bütçe gerçekleştirmeleri sonuçlarına göre Ocak'ta merkezi yönetim bütçesi 32.24 milyar lira açık verdi. Açıklanan bir diğer veri de tarım üretici enflasyonuydu. 2022'de yıllık %150'nin üzerinde artışla kapanan tarım ürünleri üretici enflasyonunda yeni yılda da artış seyri kendini gösterdi. Yıllık artışın en yüksek olduğu alt gruplar arasında %266.98 ile turunçgiller ve %183 ile çeltik öne çıktı. Ocak 2023 döneminde endekste yer alan 86 maddeden 67'sinin ortalama fiyatı arttı. 15'inin düştü. Saat 17 itibariyle dolar 18.84 TL, euro 20.20 liradan işlem görüyor. Gram altın 1112 TL, bist 100 4948 puan. Bitcoin 22.800 dolardan alıcı buluyor.
Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Umarım arama kurtarma çalışmaları en kısa sürede tamamlanır. Etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.